İnsanlar gizli şirke dua etmedikleri için çok girerler. Mesela başı ağrır, gider ilaç alır. Bekliyor. Baş ağrısının geçmesi bekliyor. İlaç geçirecek diyor. Allah geçirecek. Ya Rabbi bu vesileyi etkili kıl diyeceksin. Veyahut başka bir yer bir yere ağrıyor. Bir ilaç sürüyor. Herhalde geçer diyor, bekliyor. Ya Rabbi bu derdi üzerimden al diyecek. Bu ilacı vesile et Ya Rabbi diyecek. Gizli şirke karşı Müslüman yirmi dört saat ayakta ve diri olacak. Şirk sık sık insanın karşısına gelir. İnsan şirkten kaçar, şirk insanı kovalar. Şirk insanı yakaladığında hemen ondan mümin silkelenip kurtulacak. Ne der? Şeytan şirk mantığıyla seni bugün bir yorgunluk kapladı. Sen bundan kurtulamazsın der. Halbuki Allah'a sığınsa, sebebe sarılsa kurtulacak. Ama onu unutur. Yorgunluğun bağımsız bir güç olduğuna inanır. Yani dışarıdan gelen bir güç. Onu da şirk mantığıyla savmaya kalkar. Yani şirk tedbirlerinden. Halbuki orada mutlaka Allah'ın kurtaracağına inanması lazım. Mutlaka Allah'ın rahatlatacağına inanması lazım. Her adımında, her yerde Allah'ın yardımcı olacağına inanması lazım. Hep bunların vesile olduğuna inanması lazım. Çünkü senin ilaç dediğin küçük, beyaz bir tabletin görüntüsü. Görüntü seni nasıl kurtarsın? Yani sana nasıl şifa olsun? Çünkü hastalık özel yaratılıyor. Tablet ayrı özel yaratılıyor. İkisi de ayrı ayrı yaratılıyor. Ne bağlantısı var ikisinin? Sadece sebep olması için, Allah onu ben sebep yarattım dediği için Ya Rabbi bu sebebi vesile et, beni bu dertten kurtar demesi lazım. Kardeşlerimize de Allah şirk ruhuyla hiç karşı karşıya getirmesin. Çünkü eğer samimi olarak şirk bitirilirse, Mehdi talebeleri tarafından şirk tamamen bitirilirse, Allah Nur Suresi elli beşte söz veriyor. Allah vaadinden dönmez diyor. Yem, Allah söz veriyor, yani yemin ediyor. Ama tabii bizim yeminimiz gibi değil. Allah'ın sözü sözdür, yemindir.
Tabii ki.
Ben diyor dünyaya İslam'ı hakim edeceğim. Korkularınızın ardından sizi güvenliğe kavuşturacağım. Dini her yönüyle, her yönüyle, her cihetiyle dünyaya hakim edeceğim diyor. Ama şirk koşmayacaksın. Sadece bunu istiyorum diyor. Bu şirk koşmayanlardan olmayı kardeşlerimize nasip etsin ve diğer kardeşlerimize de Allah nasip etsin.